Siz de sadece marketinizi değiştirerek harika kazançlar elde edebileceğiniz bir iş modeli var desem. Evet, biraz bahsedelim bu konudan. Herkese merhabalar, ben Şeyma Nur Özlem Oktay. Sadece marketimi değiştirerek nasıl kazanç sağlıyorum biraz ondan bahsedeceğim size. Home Bitkisel firması öncelikle Türk üretimi yerli bir firma arkadaşlar. Ürünlerimizin hepsi Sağlık Bakanlığı onaylı ve helal sertifikası gibi birçok sertifikaya sahiptir. O yüzden kendimize ve çocuklarımıza güvenle kullanabiliyoruz. Kişisel bakım ürünlerimizi, özellikle ben kozmetik alanında çok meraklı olduğum için bütün kozmetik malzemelerimi kendi markamdan yüzde otuz indirimle alıyorum. Onun dışında Derma Roller, serumum, ampul serumum ve cilt bakım ürünlerimi de maskem, yüz temizleme jelim, köpüğüm ve hepsi premium seviyede arkadaşlar. Güzellik merkezlerindeki içeriklerden çok daha kuvvetli ve daha hızlı sonuç aldığımız ürünlerle çalışmak benim için büyük bir şans. Çünkü sonucunu beğendiğim ve kendim deneyimlediğim ürünleri tavsiye etmek ve başkalarının da faydalandığını görmek beni inanılmaz mutlu ediyor. O yüzden markama çok güveniyorum. Onun dışında eşimin severek kullandığı ve sonuna geldiğimiz parfümler, kendim de aynı şekilde kullanıyorum kendi markamdan. Vücut losyonlarımız, yüz toniğimiz ve sayamayacağım binlerce e, ürün yelpazesine sahip Home Bitkisel firması bize çok güzel imkanlar sunuyor. Temizlik ürünlerimi buradan alıyorum. Makyaj temizleme suyuma kadar kendi markamdan alıyorum arkadaşlar. Daha ne olsun diyorum. Ve şöyle en çok duyduğumuz çevrem yok, yapamam ya da sizi aynı şekilde dejenere edenler var. Sen yapamazsın, boş işler onlar. Boşuna koşturma bu işleri, kazanamazsın. Böyle bu tarz insanlar çok fazla var etrafımızda. Çevrenizi biz oluşturuyoruz. Sosyal medyanın gücünü kullanıyoruz. Ee, gelen numaralardan sizin gibi, sizler gibi işimizi öğrenmek isteyen arkadaşlarımızı hepimizi bir çatı altında toplayıp güzel bir ekip kuruyoruz. Sonuna kadar destek oluyoruz. Kesinlikle desteksiz e, hissetmeyin, yalnız hissetmemenizi sağlıyoruz. Ve en önemlisi de hiç tanımadığınız, hiç bilmediğiniz, belki de hiçbir zaman göremeyeceğiniz insanlarla o kadar güzel gönül bağı ve dostluk kurduğunuz bir iş modeli ki bu yönden de çok beğeniyorum. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz D M'den ulaşabilirsiniz.